Eğer senin kardeşin o deli doktoruna konuşuysa her bir şeyi kim ona itibar edecek? Uşaklarımıza iş açacak.
Teyze öyle değil. Belki doktor dediği doktor değil. Belki mekan dinliyorlar. Emine Hanım'ın dediği... Tipi abi kime ne konuşuyor bunu bilmiyoruz.
Benim bu kardeşim kendini tutamaz Hatice. Ateş'e bir şey anlatmıyor. Fikret'e bana bir şey anlatmıyor. Bilmediğimiz birine gidiyor. Ben mi büyütüyorum mevzuyu? Söyleyin de ben de gidip evime ayağımı uzatıp oturayım.
Ee, takip ettir onu.
Herkesi tehdit etmiş, sindirmiş.
Sen herkes misin? Sen takip et.
Bak bu hiç aklıma gelmemişti. Ne diyecekler bana? Abla takip etme mi diyecekler? Hepsini gebertirim.
Emine Hanım, sen kimseye bulaşma. Doktor kimmiş öğren. Ben Hurşit'le o işi hallederim.
Teyze bak. Kimse bilmesin diye gizli işler çeviriyorsun. Sonra Hızır'ın kulağına gidiyor. Sonra çok kötü sonuçlar doğuruyor.
Benim doğurduğum en kötü sonuç uşaklarımdır. Daha kötüsünü ne yapsam doğuramam. Sen karışma işime Hatice. Nazar.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.